Aşkım nereye geldik?
Patara Plajı Sosyal Tesisleri.
<laughs> Bugün birazcık hava
Kaş Belediyesi. Esiyor. Söylediklerine göre denizde dalgalıymış. Ama deneyeceğiz.
bayağı dalgalı. Kaldığımız yerde bile, villada bile, havuzda bayağı bir dalga oluşuyordu neredeyse o derece. Böyle güzel güzel şeyler var, şapkalar falan alınabilecek.
Buralara bir gezebiliriz. Hediyelik eşya alabiliriz.
Ha, hediyelik eşyalıklar var. Mısırlı. Oo bak rüzgar geldi. Şıngır şıngır ediyor.
Şıkır şıkır. Bir tane nazar boncuklu şey alalım ev.
Güzel, güzel de yolu varmış bak.
Evet.
Bu ne? Patara Local. Popcorn.
Aa, mısır. En son süt mısırı Taksim'de on beş liraya yemiştim.
on beş liraya mı? Burada ne kadardı yazıyor muydu? <laughs> Burada euro yazar her yer yabancı. Ne kadar yürüyeceğiz acaba? Çok bir yürüme mesafesi yok ki, ben yüz metre. Burada kum tepeleri vardı. Instagram'da falan gördüklerimde. Şu arkalara olabilir mi acaba?
Kum çok güzel yalnız, farkında mısın? Çok ince taneli bir kum.
İnce taneli bakacağız şimdi şey var mı?
Sahildeki nasıl?
O kum tepelerinde falan güzel çöl gibi fotoğraflar çekiyorlardı.
Bir gün de Olimpos'a gidelim.
Onlardan Olimpos. Şey. Şimdi buradan ka
Aslında arabayla geçebiliriz belki Olimpos'a.
Kaputaş'a da bak. Kaputaş kaç kilometre? Bence tahmini kırk kilometre vardır Kaputaş buradan olduğumuz yerden.
Olimpos'a
Kal
kapıda
e, Kaputaş bak, onlar da Kaputaş'tan konuşuyorlar, gördün mü? Çince'de de Kaputaş Kaputaş demekmiş.
kapıda.
<laughs>
Siz kapıda.
Son market yazıyor değil mi? Her yerde bak meyve sular, içecekler, dondurmalar.
Fake atmışlar.
Evet, girelim bakalım Kaputaş'a. Yok, Patara'ya pardon.
Havada yakıyor ha. Rüzgar falan var ama.
Ama dünden beri, dün akşamdan beri bayağı rüzgarlı. Düzenek. Oo, aşkım surfing. Sağdan gidelim. Surfing, surfing. Aşkım bu ne? Arap çöllerinde gibi. <laughs>
Ya beni uçuruyor.
Sen kağıt helva gibisin zaten, uçarsın. Oo, dalgaya bak.
Açıksa olur mu?
Ne ya? Şeyler mi zincirler?
Senin kolyene zincir.
Olabilir.
Ne kadar?
Yok, kesiyorum ben istiyorsan. İstiyorsan keseceğim. Bir de sarısı var. Bir de rozu var hayatım. Bunlar hemen kolye yapıyorum işte.
Yo, gümüş olsun.
Gümüş. Bunlar on liraya. Burası hep on, on. Şurası kolyeleri var.
Ne kadar peki? Zincirler.
Bunu mu?
Hı hı.
on liraya vereyim.
Tamam.
Bir kolyelik.
Tamam.
Evet. Zaten
İstiyor musun? Yapacak mısınız kendiniz?
Uç bu.
ucumuz var.
Ucumuz var, kolyemiz yok.
Hayatım anladım. Ben sana kolye mi yapacağım?
Direkt verin bize, biz yaparız, takarız.
Tamam.
Hani ucuna biz şeyi,
Şeyi, hayır.
Hayır hayır.
klipsi lazım.
Klip.
Buraya şeyi takacağız ya.
Evet evet.
Klip, zincir falan.
Ondan yapın size zahmet.
Ondan
Evet.
Yapabilir misin sen?
yapın. Yapın yapın.
Yok yok siz yapın.
Siz yapın.
Ha biz yapalım. Gel ölçelim boynunu. Kime yapacağız?
Bana.
Sana mı? Al ölç boynuna, keselim ona göre.
Bunun boyutunda olabilir.
Evet.
Tamam, ver bakalım.
Ben
Uçları ver bize.
Ucunu da takalım yaparken, olur mu?
Olur olur.
Ucunu ver bana, hangi ucunu yapacaksın? Tamam.
Evet.
Ne yapıyorsun hayatım?
Sana kolye yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Yaptırıyorum.
Kolye ucum var. Hakiki ne taşıydı kolye ucum?
Kaplan gözü.
Bakayım. Ha, sende ne kaplan gözü var ha.
Bak hayatım, orası on.
Bakayım. Nasıl tam göster.
Buralar on.
Benimki kalpli, seninki hilal şeklinde.
Şunlar var. Bunlar tane on beş, iki tane yirmi beş.
Arkası da böyle.
Şunlar var yine bak böyle. Tane on beş, iki tane on beş.
Satıyorum burada elli liraya. Şuraya koyuyorum.
Burası çelik bir otuz.
<laughs> Hayır.
on lira böyle. Şurası tane on beş, iki tane yirmi beş. Bunlar da gayet. Allah Allah, onlar on lira.
Biraz pazarı gezelim. Gezelim. Biraz pazarı gezelim böyle. Her yerde aynı zaten. Bileklik kolye. Bileklik kolye ne ya? Şunlar da güzel, şöyle kabuklu olanlar var ya şöyle.
Kase yapmam hayatım. Vallahi kurtarmıyor.
Al al.
Şunu al sen.
Al bak. Tak sen boynuna.
Kase yapmam ben. Bak diğerlerini veriyorum yüz ona.
Baykuş ne getirirdi? Şans mı getirirdi?
Baykuş şans getirir.
Hmm.